Çıkabilecek misin Emir Batu? Emir Batu yeni bir maceraya atılıyor. Zeynep sen gel, oraya çıkamazsın. Zeynep sen gel. Zeynep gel gel.
Anne kayışımı da çek.
Tamam çekeceğim. Bekle oğlum, kardeşini alıp gel. Emir Batu. Zeynep de yukarıdan çıkacak. Sen devam et anneciğim. Bakayım çıkabilecek misin buraya?
Çekirdekler anne burada çitleyecek.
Çekirdek mi çıtlayacaksın? Oradan sonra nereye gidiyor bu Emir Batu?
En yukarı.
Burası kaç metre var ya? 5 metre var. Buradan aşağı 5 metre tam. Ama güvenli yer bence. Oradan çıkarsın. Emir Batu, ağlara da gidecek misin? Direkt kayacak mısın?
Kayacağım.
Aa, Zeynep de orada. <laughs> Zeynep.
Bye bye.
Zeynep sen nasıl çıktın oraya?
Hadi kaç biz gidelim, hadi biz gidelim.
Emir bakayım neredesin? Başım dönüyor, seni göremiyorum şu anda. Tırmandı gerçekten. Örümcek adam. Emir örümcek adam gibi ağlara tırmandı. Hadi az kaldı.
Anne kaymamı da çek.
Tamam. Sen dikkatli ol yeter. Yavaş yavaş. Baksana şunun derinliklerine. Az kaldı. Hadi bakalım devam et anneciğim. At bacağını kurtar kendini. Bacağını at kurtar kendini. Hadi şimdi oradan çıktıktan sonra kaymaya. Evet sonunda. Sonunda başardın. Aferin aferin. Tebrik ederim seni. Perfect. Şu borudan kayacaksın. Neredesin? Şimdi şu borudan kayacaksın değil mi? Hadi kay. Tamam. Ben çekeyim ne kadar uzun olduğu gözüksün. Çok uzun. 5-6 metre falan var. Oo.
Biri geliyor çek çek.
Evet hadi tamam. Tamam ben seni çekiyorum zaten. Bakayım. Hadi bakayım Emir Batu. Gel hadi gel başla.
Buraya geliriz hep, gel.
Hadi anneciğim başla.
Hadi gel. Kahvaltı yapmaya değil de oyun oynamaya geliriz biz buraya.
Hadi.
Yok ben şaka istemiyorum. Benim var.
Ah!
Sen elleme oraları.
Hangi ara geldin sen? Hangi ara çıktın? Ben oraya bakıyorum.
Nereye?
Şimdi nereye gidiyorsun?
Yavaş yavaş araba gidiyor.
Bekle, bekle, bekle. <laughs> Koşarak gidiyor. Burayı da koşarak. Yine kay.
Hadi hadi koş.
Evet. Burası daha kolay.
Üçüncü hamak olan yerden geçti. Emir Batu.
Anne kayıyorum.
Ben seni göremiyorum. Hadi kay, tamam aşkım. Bu kadar korkunç muydu ya? Hadi eve gidelim.
Hayır.
Hadi gel, <laughs> yeter.
Babam da burada oynuyor Zeynep'le.
Hadi gidelim artık, yeter.
Yakalarsan gideriz.
Seni yakalarım, gel. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Geliyorum oraya. Sen görürsün. <laughs> Geliyorum. Geliyorum, eve gideceğiz. Seni yakalayacağım, eve götüreceğim. Seni yakalayacağım, eve götüreceğim. Bekle. Ben de kayacağım, bekle. Ay. Ay ay ay. Çok... <laughs> Bir anda başım döndü. Hem video çekip hem de senin peşinde koşmaktan.
Anne, anne.
Geliyorum.
Buraya bak, yanına bak.
Anneler her yerde. Neredesin sen? Anneler her yere gelir. Çocukların peşine. Yakalayacağım seni. Ay. Emir Batu bekle. Geliyorum. Geliyorum.
Kamerayı bana ver.
Geleceğim.
Hadi kamerayı bana ver.
Tamam. Korkmuyorum, geliyorum. Buradayım. <laughs> Emir'i yakalamaya geldim buraya. Emir gelmek istemiyormuş. Ben yakalayacağım Emir'i. Yakalayacağım. Neredesiniz? Zeynep nerede? Aa, kızım da orada. Bay bay kızım. Abini yakalayacağım şimdi.
Görüşürüz.
Yakalayacağım seni. Peşine gel. Ah Emir peşine geliyor. Kafamı çarptım. Yer binerken. Emir neredesin? Ah. Çok zevkli. Gene kaçtı, yine yakalayamadım. Yine kaçtı bu çocuk ya. Emir pes mi? Pes ettin değil mi?
Hayır.
Pes ettin. <laughs> Pes ettin. Bence pes ettin. Yeter artık.
Hah, Zeynep gitti.
Hadi dondurma alalım.
Zeynep de gitti.
Ama gerçekten bu hızına yetişemiyorum. Hadi gidelim.
Hadi yakala beni.
Ama yetişemiyorum hızına. Gerçekten yakalarım. Bu kaçıncı tur oldu bilmiyorum ama yakalarım seni. Bekle. <laughs> Gerçekten yeter ha. Gel buraya. Annenin peşinde koşturuyorsun. Çabuk buraya gel. Çabuk. Eve gideceğiz. <laughs> Gelemiyorum. Kaldım. Bir de orada beni bekliyor ya. Bir de beni bekliyor orada. Bir de orada beni bekliyor. Geliyorum. Emir Batu.
Buraya bak anne.
<laughs>
Buraya bak buraya.
Seni yakalamayacağımı sandın. Bekle.
Zeynep.
Bekle, şimdi geliyorum. Az kaldı. Yolum az kaldı. Şuradan bir çıkayım.
Hadi gel.
Şimdi.
Kayacağım.
Ah, Zeynep de peşimden geliyor.
Nerede?
Geliyorum, bekle.
Oradakinden. Oradaki
Bu son. Yoksa seni bırakıp gideriz. Zeynep, sen de mi geliyorsun abini kurtarmaya? Kurtarmaya diyorum, kafa kalmadı. Eve götürmeye. Hadi gel.
Hadi.
Hadi gel kızım. Zeynep, Zeynep. Gerçekten aferin sana ya. Bu da nasıl yürüyor? Ay, yine geldi Emir de arkanda. Emir, bu sefer seni yakaladım ben. Yakaladım gerçekten. Zeynep.
Baba.
Zeynep. Sen de mi kayacaksın? Hadi. Yakaladık seni. Birlikte eve gideceğiz, tamam mı?
Hayır. Tamam.
Tamam. Pes. Tamam. Aferin, çak. Kayıp anne oğul kayıp gidelim.
Ah.
Tamam mı? Hadi. Hadi gidin, tamam. Peş peşe gidelim. Hadi peş peşe gidelim.
Anne ay bacaklarını uzat bana.
Tamam, uzatacağım sana. Babanız nerede? Gitti mi?
Uzat. Gelemiyorum sen.
Evet. <laughs> Hadi burası.
Beni kaybet.
Hadi kim kim ben?
Telefonu ver telefonu.
Ben seni itebilir miyim?
Hadi kay. Hadi. Anne sen kendine söyle.
Çok eğlenceli. Emir bay bay.